Gazeteciler Derneği tarafından Kaymakam Erdoğan Bektaş'a plaket verildi. Kaymakam Erdoğan Bektaş, İnegöl'ü ve sıcakkanlı insanları asla unutmayacağını söyledi.
İnegöl'de
İstanbul'un Üsküdar ilçesine atanan Kaymakam Erdoğan Bektaş'a Gazeteciler Derneği plaket verdi. Dernek Başkanı Mehmet Hanifi Yıldırım, Bektaş'ın İnegöl'de görev yaptığı sürede toplumun her kesiminden büyük takdir aldığını söyledi.
hakkını helal etmesini istiyorum. Gönlümde her zaman ölene kadar bir Kaymakam Erdoğan Bektaş'a bir yer olduğunu da bilmelerini istiyorum. Bugünkü ziyaretimizde Gazeteciler Derneği olarak bu duygularımızı size aktarmak istedim. Bugünün anısına, yapmış olduğunuz hizmetlerin anısına lütfen de kabul ederseniz size bir de plaket sunuyorum. İman, vatan ve millet aşkıyla yanan sıra dışı insan. İlçemiz için yaptıklarınızı ve sizi asla unutmayacağız. Başarılı çalışmalarınızın devamını dileriz.
Hanifi Bey, inşallah bu güzel sözlere layık oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten harika bir
Kaymakam Erdoğan Bektaş ise İnegöl'de görev yaptığı süre içinde kendisine destek olan herkese teşekkür etti ve İnegöllülerin kendisinde her zaman farklı bir yer oluşturacağını ifade etti.
yeni, yeni baştan keşfediyoruz. Şu ortam bile yani gerçekten birçok şey anlatıyor. Bana çok şey anlatıyor. Umarım herkese de bana anlattığı şeyleri anlatıyordur. İnegöl, ben sadece İnegöl'e layık olmaya çalıştım. Hanifi Bey'in ve diğer arkadaşlarımızın ve diğer zeminlerde ifade edilen konuşmalarda dile getirilen e, güzellikler umarım doğrudur. İnşallah doğrudur. Yani bütün gönlümle temenni ediyorum. Buradaki ifadeler inşallah doğrudur. Biz elimizden geldiği kadar mütevazi ama e, iyi niyetle çalıştık, gayret ettik. İnegöl çok güzel bir yer. Çok verimli bir yerdi. Çalışmalarımız, çalışmalarımızdan daha e, ona orantılı olmayacak kadar fazla yankı buldu. Çok güzel neticeler doğdu. İnegöl'de herkesle işbirliği içinde olduk. Sizler bana çok yardımcı oldunuz. Özellikle Hanifi Bey'in gazetesini bir İnegöl e, savunucusu gibi, İnegöl e, savaşçısı gibi kullanıp bizim Ankara'dan, Bursa'dan taleplerimizi bizden önce düşürüp dile getirmesi bile birçok hizmetin İnegöl'e gelmesine öncülük oldu, öncülük etti.